Ukraynalı Hristiyanlar barış üzerine paylaşımda bulundu. Savaş alanındaki pastörler bölgeyi terk etmezken Hristiyanlar çevrelerindeki insanların ihtiyaçlarını karşılıyor ve barış için dua ediyor.
Ukraynalı Hristiyanlar Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in iki ayrılıkçı bölgenin bağımsızlığını tanıyarak gerilimi tırmandırmasından bir gün önce barış üzerine paylaşımda bulundu. Ukrayna Pentekostal Kilisesi'nin dış ilişkiler direktörü Yuriy Kulakeviç, 20 Şubat Pazar günü başkent Kiev'deki God Peace Pentekostal Kilisesi'ndeki vaazında, “Size karşı olanlarla veya sizinle savaşmak isteyenlerle tanışmak için yakınlaşın. Biz sadece barışı yaşamak için değil, paylaşmak için de varız’’ dedi. Kiev'deki Grace Kilisesi'nde 1000'den fazla kişi Ukrayna'nın birliği ve barışı için dua etmek üzere toplandı. Doğu Avrupa Reformu Direktörü Yaroslav Lukasik, birçok evangelik temsilcinin dua gününde hazır bulunduğunu söyledi. Baptist Dünyası Birliği'nden Elia Brown, Avrupa'nın en kalabalık 7. şehri olan Kiev'e bir dayanışma ziyareti gerçekleştirdi ve inançlarına sadık kalan Ukraynalılara ve Ruslara teşekkür etti. Polonya'nın sadece 64 kilometre doğusundaki Baptist İlahiyat Okulu Başkanı Yaroslav Paysa, ihtiyaç duyulması halinde evlerimizin ve kiliselerimizin kapılarını açacağız dedi.